Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Alnaki. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım gençler. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta e, Bahtiyar'ın hesabını altı bin kupa yapıp ona şurada görmüş olduğunuz gibi e, sekiz biti almaya çalışacağız arkadaşlar. E, çok yaklaştı. Daha doğrusu ben kastım biraz da. Hemen şöyle hazıra verelim. E, bu videoda en sonki videomda arkadaşlar hatırladığınız üzere bir dakika ya dua okunuyor ama doğru olmuyor. Bugün arkadaşlar Bahtiyar'ın hesabını altı bin kupa yapacağız. En son kendi videomda çıldırmıştım sekiz bit alana kadar. Çünkü bildiğiniz üzere oyunun en iyi nişancılarından birisi sekiz bittir. Kupa yolu ödülü ama en iyi oyuncularından birisi. Bak ya. Of. Ölmek mi istiyorsun kardeş? Gel öldüreyim gel. Gel. Gel gel. Aferin, hadi kaybol şöyle. Gel sen de gel sen de gel sen de alayım gel. Şöyle bir canı fırlayayım da. Tamam. Burada büyük, büyük ihtimal biri vardı. Bakayım. Yok, küçük ihtimalle yenildik. Oy! Dur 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 dur. Dur dur kaç. Oy, nasıl kaçtım? Kaç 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 kaç. Bak ya oğlum, sen nereden çıktın? Hacı sen git onu öldür ha. Git onu öldür, git onu öldür. Gel takım oğlum, gel gel takım takım takım. Ya bak. Bak bana vurma. Ne güzel uçurdum. Ya hadi kal öyle şimdi mal. Arkadaşlar beşinci olmak istemiyorum, o yüzden kaçacağım bundan. Beni sürekli kovalayacak. Ben de kaçacağım. Hop. Sen sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Belki bir salaklık yaparsın. Hop. Bir tane daha fake attık ve kaçtım. Escape'imi aldım. Şimdi bu beni, ötekisi beni kovalar. Ben dalmayacağım buna. O bana sıkarsa ayıp eder. Gel takım oğlum, gel gel. Arkadaşlar bir de böyle döndüğünüz zaman adamla takım oluyorsunuz. Yani adam eğer anlarsa takım olacağını istediğinizi, takım olmuş oluyorsunuz. Birbirinize vurmuyorsunuz. Ama bakın bu şerefsiz şimdi bana ulti kullanacak. Evet bakın gördüğünüz gibi. Yani ulti kullandı ama tabii ki de beni alamayacak. Niye? Ben çünkü e-sporcuyum. Şaka şaka e-sporcu falan değilim. Keşke bu Brawl Stars'ta da arkadaşlar kulüpler arası böyle bir klan savaşı gibi bir şey gelse çok güzel olur. Eğer Supercell e, yani Türk varsa Supercell görevlisi, yani böyle bir şey yapmalarını isterim doğrusu. Niye istemeyeyim? Bayağı eğlenceli olur yani Brawl Stars klan savaşı. Abi gerçekten çok güzel olur ya. Clash Royale'e geldik. Ana. Dur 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 dur. Brawl Stars burası şeye geldi. Clash Royale'de geldi arkadaşlar klan savaşı. Hatırladığınız üzere. Yaklaşık bir beş altı güncelleme önce. Yok lan bayağı oldu o ya. Bayağı oldu arkadaşlar o güncelleme geleli. Klan savaşı geldi bildiğiniz üzere. Klan, Clash of Clans'ta zaten vardı. Bir de şimdi Brawl Stars'a gelse yani müthiş olur. Yani beşe beş klan savaşı müthiş olur ya.
Bence o da gelir gençler. Clash Royale de geldi. Bildiğiniz üzere yoktu o da. Clash Royale geldiğine göre Brawl Stars'a da gelir. İnşallah da gelir yani. Ben çok seviyorum Klan Savaşı yapmayı. Clash of Clans'ta da zaten Klan Savaşlarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar Clash of Clans'ta e, K S yaparken ki videosunu, videosunu çekmemi isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ananı. Geldi, dur. Dur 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 dur. Abi kastı ya. Ya int full, internet full nasıl kasabilirsin ya? Altıncı olunca zaten eksi bir mi yenir? Ne güzel okunuyor lan bu. Arkadaşlar bugün olacağız. Bugün e, altı bin kupa olacağız. Şu Bahtiyar rica etti. Ben de kabul ettim. Niye arkadaşlar diyeceksiniz oyunun sesi yok. Çünkü e, ben kapattım. Niye? Çünkü başımı ağrıtıyor. Onun sesi sürekli aynı müzik gelip gelip duruyor. Yani telif olmasaydı bunun arkasına müzik eklerdim ama e, telifini, telif yediğimiz için müzik eklemiyorum. Sen bir kaybol. Canımı sıkma hadi. Sen de bir öl. Abi yani üç kişinin arasına dalmam yani bir riskti. Riske girdik. Yenildik. onuncu oldum. Yuh. Gençler ben karakter değiştiriyorum. Ya da dur bir el daha yapalım, hem görevi de tamamlamış oluruz. Yani Bahtiyar'a güzel bir karakter çıkarsak aslında iyi olur. Düşünsenize Bahtiyar'a Leon çıkıyor. Bana çıkmayan Leon Bahtiyar'a çıkıyor. Bir görevli, görev sandıklarından. Çıldırırdım ya. O dokuz bin beş yüz, dokuz bin yedi yüz kupaya gelmişim. Bana çıkmadı Leon. Bir de Bahtiyar'ı çıkar, çıkarmış. Bahtiyar'a zaten arkadaşlar tesadüfen şey çıktı. Spike çıktı. Yani Bahtiyar bilmiyordu Spike'ın adını. Dedi kanka bana çimen adam, kaktüs adam çıktı. Kaktüs adam ne lan dedim. Dedi kanka bunun adı Spike. Dedim oha Spike mı çıktı sana? Çıldırdık yani o sahnede ikimiz de. O da psikopata gitti, ben de. Bak vurma. Oğlum bak. Uç bakayım sen öyle. Tamam. Sık sık belki vurursun, sık. Tutar belki. Ben de kaçayım şöyle, tamam. Escape'imizi aldık. Ben şurada biraz pusacağım. O sırada da sizlere bir şey anlatayım. Ee, ne diyordum? Evet. Arkadaşlar Brawl Stars'a bence klan savaşı yüzde yüz gelecektir ama e, hala ayarlama falan yapıyorlardır. Bak vurma. Vallahi ultiyi vururum yerine kalkamazsın bak. Bak ya. Ölmek mi istiyor kardeş? Gel lan o zaman. Hele buna bak. Yakında arkadaşlar e, yediye bir gibi böyle güzel V S'ler gelebilir. Haberiniz olsun, bilginize. Onun için bu videoya güzel bir like ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ee, yüz yirmi iki abone olduk. Tebrik teşekkür ederim herkese ve kanalımızda tebrik etmek istiyorum. dört buçuk, dört buçuk ananız. dört buçuk K görüntülenmeye ulaşmışız. İzlenme süremiz de bir K'ya ulaşmış. Yani çok güzel bu. bin abone olmadan neredeyse bir K abonelik, abonelikler için görevleri tamamlamış bulunuyoruz. Bu kardeşimiz de ne yapıyor ne ediyor anlamadım ben. Gel bakın buraya. Evet, üstüme basıyormuş. Çok güzel. Tebrik ederim seni. O yüzden hemen şöyle bir öl bakayım. Tamam. Birinci olduk. Müthiş. Bakalım Bahtiyar görünce bu hesabı beğenecek mi? Bence beğenir yani. altı bin kupa yaptım. sekiz biti çok istiyordu. Ona da bu videoda sürpriz olsun video çektim. Bu arada Bahtiyar'ın video çektiğimden haberi yok gençler. Tesadüfen video geldi aklıma. Dedim video çekeyim bari dedim. Zaten yaklaşmışız. İşte ise içerik çıkar. Bayağıdır da video atmıyorum. Kusura bakmayın. Hemen. Bu arada arkadaşlar açıklamayı Bahtiyar'ın kanalında koyacağım. Bahtiyar isterse, izin verirse tabii. Arkadaşlar bu arada iki tane telif yedim ben. Niye yedim benim de haberim yok. Müzik koymadım yani. Aa aynen aynen hatırladım. TikTok videosundaki müzikten de ötürü arkadaşlar e, telif yedim ama o bir müzik videonun benimle alakası yok. Ben derleme yapıyorum. Telif yiyen ben oluyorum. Ben niye telif yiyorum ben onu anlamadım. Yani videoyu yapan ben değilim. Yani ya derleyen benim. Kanala atmak için derledim. Telif yiyen ben. Ne alaka, ne, ne güzel memleket anasını satayım ya. Önüne gelen telifi bassın. Sonradan arkadaşlar ama e, baktılar ki TikTok videosundan tek şeyi kaldırdılar. Telifi kaldırdılar. Teşekkür ederim onlara da. Ama kaldırmadılarsa da ayıp ettiler. Hop. Şöyle vuralım da bari canı azalsın. Hem de bir yandan da ultiyi açmış oluruz. üç kişi var. İkinciliği oynayacağım çünkü bu beni alır. yüzde bir milyon eminim bu beni alır. Baskın basanındır yapıyor. Gel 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 gel. Gel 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 biraz daha vurayım canını bitireyim gel. Arkadaşlar canının fullenmemesi lazım. Fullenirse çok sıkıntı. Tamam bayağı vurduk. Bayağı vurdum ona, canı çok azaldı. Arkadaşlar şu düşmanla şu ötekisiyle takım olursak e, bunu rahat alırız ama bizimki öldü. Oo! Allah bana da ulti attı. Kaç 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 kaç. Burada pusalım. Burada pusalım biraz. Biraz pusalım burada. Gel lan. Hop. Ulti attım. Müthiş birinciyiz. Mis. Bahtiyar görünce mutlu olacağı için arkadaşlar ben böyle bir şey yapmak istedim. Ee, bana güveniniz varsa arkadaşlar hesabı çalmayacağımı da bilirsiniz.
Yani isteyen olursa arkadaşlar yani onun da hesabını kasabilirim. Sonra tabii ki de çıkmak şartıyla. İstemiyorsanız da canınız sağ olsun, sıkıntı yok benim için. Ben arkadaşlarımın hesabını kasmaya devam ediyorum. Kendi hesabımı da kasıyorum. Kendime de on bin kupa yapacağım. Burada da bir enayi var. Bu enayinin de şöyle kutusunu alalım. Sen de böyle bir tane vur lan. Hayırdır lan sen diyelim. Elindeki şekerini alalım. Sen şöyle gel bakayım bir. Sen şöyle Allah. Hop. Git lan buradan. Canım bitirdi. Kaç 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 kaç. Tamam pustuk gençler, rahat olun. Aa, dalıyor. Gir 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 gir. Gel lan buraya. Sen öldün oğlum. Öldün oğlum sen, gel buraya. Bir de arkadaşlar e, bende bir bug var. Sadece bende mi var bilmiyorum ama. El, El Primo alınca şöyle bir şey var. Bu karakterlerin isimleri gözükmüyor bende. Size de gözüküyor mu? El Primo'da öyle bir şey var. E, isimlerini alınca gözükmüyor bende. Sizde gözüküyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hop bunu da aldık. Müthişiz şu an. Diyorlar gençler korona yavaşladı falan diyorlar. Korona bitti bitecek diyorlar da. Gene ölenlerin sayısı bayağı artmış ya. Korona yazın bitecek dediler. Hani nerede, bitmedi korona. Allah! Dur, bende de Spike var, dost olalım. Oy korona korona. Dur bekle. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Kaçtı vatan haini. Dur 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 dur. Tamam bak burası güzel. Burada pusabiliriz. Tabi o Spike bizi tam olduğumuz yere atmazsa. Oo ulti atacak. Dur şurada durayım dur. Gördü. Burada duralım. Aha öldü. Tamam artık üçüncüyüz gençler. Ee, rahat olabiliriz. Bak sıkıyor. Hala sıkıyor ya. Hala sıkmanın derdinde bu bana ya. Ya sen ölsene şöyle bir. Sen ölürsen birinci olabilirim. Dur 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 vurma. Öldüm. Bakalım şimdi kim alacak? Spike aldı zaten. Aynen aldı. Spike aldı. Üçüncü olduk. Bu da bu da kârdır. Bu da kârdır gençler. Bu da kârdır. Hiç değilse altıncı yedinci olmadık. on altı kupa daha geldi ve son üç kupa arkadaşlar. <laughs> Bir, bir elde kazanalım. Vallahi gençler ya, telif ne, telif olmasaydı yani bir telif daha yersem kanal kapanabilir. O yüzden böyle bir şey yaptım. Müzik koyamıyorum kusura bakmayın ama derleme tabii ki de atacağım. Anan gel gel. Gel sen buraya gel. Canım bitti, ayağına yapıyorum şurada şimdi. Şimdi internet gitti ayağa. İnternet gitti ayağına, eve geri yatıyoruz. Bunu daha önce de yaptım. Adam geldi, onu arkaya attım, daldım. Daha önce de yaptım bunu. Ama yemedi. Şimdi Şöyle bir şey yapalım. Yani ben ee, bu internet kitle tak taktiğini kendim buldum. Daha önce kimsede yok bu. Ama bu videoda herkese verdim. Herkes kullanabilir. Gel lan buraya. Anam! Her yerde sıkıyorlar. Her yerde sıkıyorlar. Dur sıkma. Oha! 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 İki tane ulti yedim. İki tane ulti yedim, öldüremediler. Geri zekalılar, iki tane ulti yedim. Kaçıncı oldum? Dördüncü oldum galiba. Beşinci ne ara oldum lan ben? Ben öldüm, üç kişi kaldı. Yani gençler hayattaki şansa bakar mısınız? Yani beş bin dokuz yüz doksan dokuz. O zaman bu elde birinci oluyoruz ve Bahtiyar'ı altı bin dokuz yüz, altı bin dokuz kupa yaparız. altı bin dokuz yüz kupa ne alaka? altı bin dokuz kupa yapıyoruz. Belki arkadaşlar bir dahaki videomda kuzenimin hesaplarını falan yüksel kasabilirim. Yani isterlerse tabi, buradan da onlara sesleniyorum. İsterseniz kasabilirim. İstemezsiniz yani gene Brawl Stars hesap kasma, yani kendiminkini kasarım. Hemen şöyle yapalım. Görkem'le de videolar gelecek gençler. Ee, yorumlara bazen yazanları gördüm. Instagram'dan falan bana D M atanlar oluyor arada bir. Yani yüz yirmi aboneyiz gençler, yani Instagram'dan yazın bir zahmet. Bu da ölsün şöyle. Hop şöyle kaçalım. Allah! Şelin önüne düştük. Bir dakika. Atlan ultiyi. Atlan ultini. Heh, ölmedim bak ne oldu? Ne oldu lan, ölmedim, ne oldu? Aha, El Primo'lar kapışıyor. El Primo kazandı. El Primo versus El Primo. Kazanan El Primo. Selamun aleyküm dayı. Dayı sen dur, ulti atma, dur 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 dur. Al bu senin olsun kanka, ben gidiyorum. Dur! Oha! Altıncı olduk gençler. Geçmiş olsun. Eksi yedik. Ee, o zaman ne yapıyoruz? B taktik taktik değiştiriyoruz gençler, taktik. Şöyle. Yok bu değil, bu değil, bu değil. Bundan ben çok çektim, bu değil. Bu arada gençler ben bu Barley'in bu desenini çok istiyordum, bu kıyafetini. Ee, çünkü çok hoş böyle altın desen filan. Sonra arkadaşlar Supercell I D'ye bağlanınca bunu verdiklerini gördüm. Bunu aldım. Yani büyücü Barley gözüme daha güzel gözüktü. Sonra dedim ki boşver bunu almıyorum. Ama bugün bundan oynayacağım. Altın Barley. Çok istiyordum ben bunu ya. Çünkü ee, neyse söylemeye gerek yok. Hop. Boktan ustayım. Bana biraz dayı. Arıyorum ama farkındayım. Boktan ustayım. Benden şarkıcı olmaz ya.
Olur mu? Bence olur. Arıyorum ama farkındayım. Boktan ustayım. Demin onu dinliyordum gençler ya. Videoyu durdurduğum zaman. Dedim biraz müzik dinleyeyim, öyle oynayayım. Daha hoş olur dedim. Sonra açtım müzik, bu çıktı. Ah, ah kol bozuk. Kol gitti. Arkadaşlar yani telefonda mı sıkıntı var, bende mi? Gol mü attık? Evet gol attık. Ulti de boşa gitti, Allah kahretsin. Aa gitmemiş, tamam hadi atalım o zaman. Ah! Zeynep düşeceksin, Zeynep düşeceksin. Arıyorum ama farkındayım. Boktan ustayım. Bana biraz bayıl. Şimdi sen benim arkadaşımı öldürdün, ben de seni öldüreceğim. Sen de öl bakayım. Teşekkür ederim. Şöyle koltuğa atalım topu. Koltuğa al. Git gole. Arkadaşını aldın mı? Tamam. Şöyle atalım. Arıyorum ama farkındayım. Boktan ustayım. Bana biraz bayıl. Zeynep ne yapıyorsun? Elin şekerli Zeynep, sürme oraya. Şu video bitsin. Gidelim elini yıkalım senin. Tamam mı? Attım. Oy tuttu, ucunda tuttu ya. Yani gençler mantıken e, o kaleye girmişti yani. Onu tutması bir şey değiştirmeyecek. Aldık zaten maçı. Ah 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 dur dur. O çok güzel, atamadılar gol. Aa attılar. Dur çabuk çabuk çabuk. Aha atamadı. Vallahi atamadı, geri zekalı. <laughs> Bir saniye kala atabilirdi, atamadı kale dibindeyken. Çok güzel gençler, aldık maçı ve şu andan itibaren Bahtiyar Aras'ın e, hesabı altı bin kupa oldu. Teş- geçmiş olsun bana da. Yani canım çıktı yapana kadar. Evet şu andan itibaren Bahtiyar'ın bir sekiz biti var. Tebrik ederim onu da buradan. Mis. Evet artık bir Bahtiyar'ın sekiz biti var. Kupa yol ödülü. Buradan gösterelim bunu da. Bir elde bundan atalım. Bir rütbe zaten direkt birinci oluruz. Sonra videomuza sonra verelim.
Evet, bunlar da ee, daha yeni bir rütbelikler. Yani böyle bot gibi oynayanlar. Aha. altı bin kupalık biri daha. Gel. Gel. Gel V S. Ben daha iyiyim ama ben daha iyi oyuncuyum. Sen ee, bir dakika. Lan oğlum ona niye sıkmıyor ya? Yusuf adamın gittiği yere sıkması lazım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye dur. Dur bir sıkma bak.
Abi bu da ne?
O ne? Gençler öldük. Ay naim. Sen mi akıllısın, onu biz de biliyoruz. Ama biz senin gibi salak değiliz, uzağa koyak. Dibimize koyduk ki. Hem canımız da olsun hem tarayak. Eh ben senin orada olduğunu biliyorum. Sen o can ben sen beni bu candan alamadıysan alacak galiba. Şöyle biraz duralım. Biraz yorgunuz, biraz dinlenelim şöyle. Evet. Geçmiş olsun. Nerede ne zorladı lan beni. Şurada da biri var. Şunu da sıkalım. Burada biri var. Yo, gitmiş. Ah! Adam yedi rütbe olmuş. Dur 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 dur, sekiz oldu şimdi de. Dur. Dur oğlum dur. Aha aldım. Kestim onu da. Dur. Karakter yavaş, karakter yavaş. Vallahi karakter yavaş. on beş şarjım kaldı. Karakter yavaş. Dur. Sıkma. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Sakin ol. sekiz biti vereyim, anlaşalım, tamam mı? Ee, şaka yapmışım, ne vereceğim lan, gevşek gel buraya. Alabiliyorsan al oğlum. Bedel ödedik lan biz bunun için. Biz bunun için bedel ödedik. Bedel aldık. Müthiş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolardan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve yorumlara, güzel yorum atanlara kalp atacağım. Şimdi ne yapalım? Bir şey yapmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.